Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün size deri yüzeyler üzerinde oluşan yanıkların nasıl tamir edileceği ile ilgili bir video çekeceğim. Haliyle koltuk olmadığı için bir deri üzerinde gördüğünüz gibi şöyle göstermeye çalışayım. Ürün kesinlikle deridir. Döşemelik deridir. Giysilik deri değildir. İmitasyon değildir. Bunlar üzerinde oluşan yanıkların nasıl tamir edileceğini gösteren bir video çekeceğim. Öncelikle derimize bir küçük kesi atalım. İşlemimiz tamam. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kesi attık derimizin üzerine. Bunun için bize gerekli olan önce şöyle bir bizim tampon diye tabir ettiğimiz bir altına parça koyacağız. Bunu normalde parçayı şu şekilde koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde ister düz ister ters şu şekilde koyacaksınız. Güzelce yerleştireceksiniz, ortalayacaksınız. Ama biz daha kolaylık olsun diye şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu parça önemli arkadaşlar. Bu parçayı mutlaka yapmanız gerekiyor. Aşağıda tutmasını sağlayan macunu bu parça. Şimdi gelelim dolgu macununa. Gördüğünüz gibi setimizin içerisinde olan dolgu macunumuz. Dolgu macununu şöyle güzelce fazla taşırmadan sağına soluna içine dolduruyoruz. Güzelce boşlukları dolduracak şekilde. Silinebilir bir şey olduğu için çok da takılmaya gerek yok. Şöyle sıyırıyoruz. Düz bir satıh oluşturuyoruz orada. Amaç o şeyi kaybetmek. Potluğu, tümseyi kaybetmek burada. Arkadaşlar, ilk kat macunumuzu çektik. Bu macun içini dolduracak ama şöyle bir durum söz konusu. Bu macun yaklaşık 25-30 dakika içinde kuruyacak ve bir çökme yapacak. Bu çökmeyi mutlaka beklemeliyiz. Yani biz 3 kat olarak yapıyoruz macunu genelde deliklerde. Bu macunu çekip 30 dakika bekleme süresi var. Onu mutlaka bekleyeceğiz. Kurumasını. Güzelce doldurduk. Bu kadar.
Ve bunun bir 30 dakika kadar bekleme süresi var. Yalnız ben yaptığımız işlerde biraz uzun sürdüğü için bu bekleme süresini kısaltmak için şöyle bir alet edindim. Faydalı oluyor. Hemen başlayalım. Şöyle tutuyoruz. Yaklaşık 15 dakikaya yarı yarıya indiriyoruz. Dediğim gibi ilk turda çökme yapacak, ikinci turda da çökme yapacak, üçüncü turda tamamen kaybolacak o iz. Ondan sonra diğer işlemlerimizi gönül rahatlığıyla sorunsuz bir şekilde yapabileceğiz. Ben burayı biraz kesip kapatacağım, video uzun olmasın diye. Evet arkadaşlar, 15 dakika kadar zaman geçti. Birinci turumuz da hemen hemen bitti bizim için. Ben size şöyle göstereyim. Yani ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum, yakınlaştırıyorum ama yani satı düz bir şekil aldı ama kenarlarında pütürlükler var. Biraz çökme yaptı ortası özellikle. Onun için ikinci turunu atacağız. Biraz önce söylediğim gibi. Güzelce doldurup tekrar siliyoruz. Çöken yerleri doldurduk tekrar. Ben size bu arada set içeriğinden bahsetmek istiyorum. Setim kendi üretimim. Bu deri için olan setimiz. 3 farklı set modelimiz var. Yanık için. Kumaş tamir setimiz var. Kumaş tamir setleri kendi arasında iki ayrı. Bir premium, bir basic. Basic daha az içeriği olan, böyle hobi amaçlı da kullanılabilecek olan, kendi işleriniz için kullanabileceğiniz bir ürün. Premium ise tamamen dop dolu bir içerik ve bu işi para kazanmaya yapan arkadaşlarımız için. Yine gördüğünüz gibi deri yanık tamir setimiz var. Şimdi biraz kurutuyoruz yine. Bir iki dakika kurutalım, görelim. Bu deri setimizde 8 tane ana renk var. Temizlik losyonumuz var. Fixleme losyonumuz var. Şöyle bakım losyonumuz var. Dolgu macunumuz var. Şöyle spatula yolluyoruz. Bu gördüğünüz olduğunuz spatulayı beşli set halinde yolluyoruz. Alta koyduğumuz tampon derilerinden yolluyoruz. Zımparasını yolluyoruz. Çantamız var. Bu görmüş olduğunuz ürünlerden sete dahil olmayan sadece bu ve bu var. Şimdi bunu da göstereyim ne işe yaradığını. Bu ayakkabıcıların kullandığı, ayakkabı malzemecilerinde satılan düzleme aparatı. Genelde onlar kullanır. Şöyle zemini daha düz bir hale getirebilmek için Çok basınç uygulamadan, bizim çok basınçla işimiz yok. Yani orada bir potluk oluşturmayacak şekilde yüzeyi düzlemek için kullandığımız bir ürün. Farklı boyutları var. Bulabilirsiniz. Yine setimizin içeriğinde bunlardan var ama ben bunları tavsiye etmiyorum. Bunları sadece boya için tavsiye etmiyorum. Bunları fixleme için kullanıyorum. Ben siyah sünger olanlardan gönderiyorum. Çünkü bunlar ayakkabı boyası için. Daha katı boyalar için yani. Şöyle dörtlü pat pat setimiz var. Bunlardan gönderiyorum. Bir tane daha şey var. Süngerli bir şey var. Pek kullanmadım. Yanımda olmadığı için şu anda. O farklı sünger çeşitleri gönderiyoruz boyalar için. Size lazım olabilecek bütün malzemeler set içeriğinde var. Yani işinizi daha kolaylaştırabilecek, işinize daha çok yarayabilecek malzemeler bulunuyor zamanla. Bunu deneme yanılma yoluyla öğreniyorsunuz. Bunu da kendiniz dışarıdan temin edebilirsiniz. Ben videoya ara vermeyeceğim şimdilik. Evet arkadaşlar, ikinci tur macunumuzu bitirdik. Ara vermeyeceğim dedim ama uzun geldi süre. Verdim. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Son tur. Zaten çok bir şey kalmadı ama yine de yapıyoruz. İşçiliğimiz düzgün olsun. Evet arkadaşlar, üçüncü turu da çektik. Ben yine bir ara vereceğim. Bir 15-20 dakika sonra görüşürüz. Evet, şimdi bizim macunla işimiz bitti. Ben size şöyle elimden geldiği kadar göstermeye çalışayım. Şimdi şöyle bakayım, kontrol edeyim, görünüyor mu? Evet. Bakın gördüğünüz gibi bir tümsek, herhangi bir çıkıntı veya çöküklük hiçbir şey kalmadı. Dümdüz bir satı oluşturduk orada. Ve macunla işimiz bitti. Şimdi gelelim diğer işleme. Bizde şu alet olduğu için pek gerek duymuyorum ama şimdi seti alıp da o aleti olmayan arkadaşlar için zımpara. Gayet düşük şeyli, numaralı. Özür dilerim, yüksek numaralı. Şöyle bir zımpara yapıyoruz üzerindeki pütürlüğü almak için. Çok böyle şey yapmadan, zorlamadan. Maksat üstündeki pütürlüğü almak. Dediğim gibi o alet aslında o işi görüyor.
1200 numara kullanabilirsiniz. 1500, 1200 ile 1500 arası bütün numaraları kullanabilirsiniz zımpara olarak. Biz set içeriğinde zaten gönderiyoruz. Şimdi bununla işimiz bitti. Biraz önce bahsettiğim ama bulamadığım ürün buydu. Şöyle siyahımızı bulalım. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri de şu. Yani kullanmadığınız zamanlarda tortu olarak dibine çöküyor boya. Mutlaka 1-2 dakika çalkalayın. Verim almak istiyorsanız, düzgün bir şey yapmak istiyorsanız, işinizin sürekliliği için bunu yapın. Ne kadar düzgün bir işçilik çıkarsa o kadar müşteri edinirsiniz. O kadar isminiz duyulur. İlk başladığımızda biz de bu kadar ilerleyebileceğimizi düşünmüyorduk ama mesela ben sadece araba koltukları için başlamıştım ama ev koltuklarının bu kadar çok geleceğini hiç düşünmedim. Ütü yanıkları, işte uyurken sigara düşmeler, normal sigara yanıkları, yani inanılmaz şeyler var. Dediğim gibi kumaş tamir setlerimizi, deri tamir setlerimize internetten yanıktamirseti.com yanıktamirseti.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Yine Instagram'dan Sparta Yanık Seti, Yanık Tamir Seti, aralarında alt tire var. Sparta Yanık Tamir Seti olarak ulaşabilirsiniz. Orada ürünlerimin fotoğrafları, bilgileri, içerikleri hepsi var. İçerik açısından çok iddialıyız. Öyle çok basit şeyler satmıyoruz. Gerçekten sizin işinizi görebilecek, para kazanabileceğiniz, bizden aldıktan sonra başka bir ek, yani dediğim gibi şu yani zaman kazanmak için ne kadar çabuk kurursa o kadar çok işe gidiyorsunuz. Bu kendi tercihim. Pahalı da bir ürün. Bu da öyle. Zaman kazanmak için, biraz daha düzgün iş yapmak için. Ama diğer ürünlerin hepsi setimde mevcut. Şimdi şu şekilde önce şuradakileri alalım. Şöyle. Ben size şöyle daha rahat olacak size göstermesi sanırım. Şöyle yapıyoruz. Önce sürmeden üzerine vurarak yediriyoruz. Yanık olan yeri çok fazla aşmayalım. Yani 1 santimetrelik bir şeyse siz 2-2,5 arası bir çap çizin. Çok fazla yapmayın.
Boya işlemi de aynı macun işlemi gibi yaklaşık 3 kat atılıyor. Hemen hemen 3 kat atılıyor hepsi. Sağlıklı olan da o. Yine bir kuruma süreleri var. Kuruma sürelerini bekliyoruz. Boya haliyle daha çabuk kuruyor ama macuna göre belli bir kuruma süresi var. Şimdi biz yine şunu elimizde tutalım yoksa uçar. Burada videoyu kesmeyeceğim yine. Bir görün nasıl olduğunu. Sadece ilk turda nasıl bir verim aldığımızı görün. Yine bu deri için olandı. Kumaş için olanı da en yakın zamanda çekeceğim. Ürünlerin tanıtımı olan bir video çekeceğim. Şimdi şöyle göstermeye çalışacağım size. Bakın kurumadı bile ilk şey. Bakalım görünüyor mu? Şöyle biraz uzak tutayım. Bu. Yani bizim oluşturduğumuz kesiyle alakalı herhangi bir sıkıntı kalmadı ki sigara yanığından büyük bir kesiydi. Şöyle birinci katta daha işlem var. İşleme devam. İşleme devam. Aklınıza şey gelebilir. Hani bu renklerden olmayan bir koltuk geldiğinde. Şöyle bir durum var. Sulu boya misali düşünün. Bu renkler karıştırılıp başka renk elde edilebiliyor. Eğer bireysel kullanıcıysanız veya müşteriniz sizden özel bir renk, yani oluşturamayacağınız bir renk istediyse bana ulaşırsınız. Dediğim gibi Instagram'dan, yanıktamirseti.com'dan, telefonumdan bana ulaşırsınız. Ben araca özel çalışmalar da yapıyorum. Bana resmini yolluyorlar. Fotoğrafını yolluyorlar, özür dilerim. Fotoğrafını gönderiyorlar. Ben ona göre elimden geldiği kadarıyla, fotoğraftan anlayabildiğim kadarıyla bir çalışma yapıp onlara gönderiyorum. %100 tutan da var ama tutmayan da dediğim gibi diğer renklerle bir ton açığı, bir ton koyusu olarak ayarlayabiliyorlar. Çünkü fotoğraftan bazen çok net anlaşılmayabiliyor. Bu şekilde de yardımcı oluyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci turu bitirdik diyelim. İkinci turumuza geçelim.
Yine aynı şekilde vurarak çok fazla sürtmeden emmesini sağlıyoruz. Piyasada kumaş yanık tamir eden arkadaş çok ama deri ona nazaran daha az. Yani sebeplerinden biri biraz daha zor olması, biraz daha geç zaman alması, daha doğrusu işlemin zaman alması olabilir. Ama eğer bu işi yapıyorsanız elinizde olması gereken bir ürün. Yani işi nereden buluruz diye de düşünmeyin. Eğer böyle bir iş düşünüyorsanız, tedirginliklerinizden birisinin sebebi oysa, iş bulmak şöyle. İlk zamanlar bizim de öyleydi. İşte birkaç uygulama var. Uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Ben en yakınımdaki, Ankara'da oturuyorum ben, Yaşamkent'te. En yakınımdaki oto kuaförlerine gittim. Böyle böyle bir durum var dedim. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Onlar da para kazandı. Ben de para kazandım. Tanınıncaya kadar bayağı bir müşteri edindim oradan. Geçimimi sağladım. Yani bu çeşitli yollarla ilk etapta kendinizi tanıtıncaya kadar rahatlıkla geçiminizi sağlayabilecek bir iş yaparsınız. Yani gördüğünüz gibi benim setimin fiyatı 3500 lira, deri setimin fiyatı. Yani 80-100 kadar işi çok, yani 100 kadar işi çok rahat çıkarır. Çok rahat çıkarır. Şimdi şöyle, bu yanık içinde. Müşteriniz geldi. Arabada yanık değil de kılcal çatlaklar çok olur. Özellikle biraz daha kullanılmış, yıpranmış arabalarda kılcal çatlaklar. Onda ne yapıyoruz? Dolgu macunumuzu ince bir yine satır halinde yüzeye çekiyoruz. Onun kuruması daha kolaydır. Yani yanıktan daha kolay. İnce bir şey olduğu için. Yine aynı şekilde 3 kat ona da uyguluyoruz. Ondan sonra boyamasını yapıyoruz. Gönderiyoruz. Şöyle bakın. Buyurun. Sonuçta hiçbir şey orijinali gibi %100 olmaz. Ama bunu da bilmeyenin anlaması mümkün değil. Şimdi ıslak olduğu için, yaş olduğu için öyle görünüyor olabilir ama kuruduktan sonra anlamak imkanı yok. Şöyle bakın. Çeviriyorum her yönüyle. Bunda da son tura geldik diyelim. Elimize bulaşmadığı sürece sıkıntı yok.
Üçüncü turda yapalım. Biraz hızlandıralım. Son bir işlemimiz kalıyor ondan sonra. Evet arkadaşlar, üçüncü turumuza da geçtik. Kapatalım. Dediğim gibi boyayı her kullanımdan önce mutlaka oluşan tortuyu dağıtmak için çalkalamak gerekiyor ve sıkı kapatmak gerekiyor. Tekrar biz kurutma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, ben göstereyim şöyle. Yani şöyle bir bakmam lazım size nasıl görünüyor. Parlıyor mu, parlamıyor mu ama şimdi buradan tek anlayabileceğiniz şey biraz ıslaklık. O da yaklaşık 1-2 saate kadar geçer. Şimdi şöyle en önemli konulardan biri. Onu en sona sakladım. Bu işlemi yaptık. Koltuğu yaptık. Kumaş veya deri fark etmez. Dolgunun kuruması, dolgu macununun kuruması yaklaşık 24 saat. Tam olarak kuruması. Yani 24 saat hiçbir şekilde kullanılmayacak bu ürün. Oturulmayacak, işte üzerine bir şey konulmayacak ve 15 gün kesinlikle ve kesinlikle detaylı temizlik yapılmayacak. Yıkanmayacak, silinmeyecek, sürtülmeyecek. Oturulabilir 24 saat sonunda ama kesinlikle detaylı bir temizlik yapılmayacak. Evet. Elimde gördüğümüz ürün fixleme sütü, kremi diyelim, losyonu. Şimdi bir macun yaptık, üzerine boya yaptık. Haliyle sonradan yapılan bir işlem. Bu boyanın tutması için bu gerekiyor. Yoksa boya zamanla atar. Yani bunu en basit nasıl tarif edebilirim? Evden çıktınız, kapıyı kapattınız. Kapı kapandı, kimse giremez. Ama daha sağlam olması için kilit atıyoruz. Bunun da boyanın çıkmaması için kilit olarak düşünün. Aynı şekilde bakın şöyle vurarak, yedirerek sadece boyanan kısmın üzerine bunu yedirmek önemli. Bu boyanın kalıcı olmasını sağlıyor. Eskisinden daha kaliteli. Ayrıca bakım losyonu da içerdiği için içinde bir miktar bir deri kokusu verir. Yani size arabayı ilk alındığında koku nasılsa koltuk kokusu, deri kokusu aynı kokuyu verir. Ben şu anda kullanmadım ama iki losyon daha var. Bunu tanıdım. Bu temizlik losyonu. Mesela yaparken macunu sağa sola kaçırdık. Hiç telaş etmeye gerek yok. Bir şöyle basit bir bez parçası ile temizlik losyonunu sıkıp sürüp kenarlarını silebiliyoruz. Burada bakım losyonumuz var. Bu deriyi yumuşatmak için, güzel bir görünüm hale getirmek için Yani bununla sürebileceğiniz veya farklı şeylerle, işte pamuklu olabilir, herhangi bir şeyle sürebileceğiniz bir ürün. Onu tüm yüzeye uygulayabilirsiniz. Fark etmez. Müşteriniz geldi dedi benim aracımda böyle böyle bir durum var. İşlem yaptınız. Onu komple kullanabilirsiniz. Sadece bununla alakalı bir durum değil. Burada işiniz bitti. Şimdi ben size son görüntüsünü tekrar göstereceğim. İnanamayacaksınız arkadaşlar. Buyurun. Şimdi her şey olduğu gibi buna da bir kulp bulacak arkadaşlar var. Videoyu kesiyorsunuz. Ya, yani net görünmüyor. Şudur budur. Arkadaşlar videoyu kesmek zorundayız. Çünkü yaklaşık 2 saat sürdü. 2 saat videoyu ne yayınlayabiliriz ne seyredersiniz. Biz bunu yaptık bu şekilde. Hiçbir şekilde de başka gördüğünüzün dışında hiçbir işlem uygulanmadı. Hala ikna olmayan arkadaşlar varsa Ankara Yaşam Kent'teyim. Telefonum var, Instagram'ım var, web sayfam var. Bana ulaşırlar. Misafir ederim. Çayımızı kahvemizi içerler. Yemeğimizi yeriz, anlatırız, gösteririz. Nasıl yapıldığını gösteririz. İkna ederiz, yollarız. Bu işe gönül vermiş arkadaşlar buyurun gelin. Yani gerçekten para kazanabileceğiniz, yapabileceğiniz bir iş. Yardımcı olmak isterim. Tekrar gösteriyorum. Ve herkese iyi günler, hayırlı işler diliyorum.